Bir giriş yapmış olsan nasıl yapardın?
Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Hayır, sen tut.
He?
Sen tut başta.
Team. Şu an çekiyor mu?
Salak. <laughs> Evet kanka.
Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugünkü videomuzun konusu normal günlük vlog. Yanımda YouTube kanalının sahibi Muammer var. Yakışıklı kardeşim.
Eyvallah eyvallah.
Spora gidiyoruz. Bugün bacak omuz günü. Bacak ve omuz basacağız.
Oğlum hani az önce sırt ağır, ön kol diyordun?
Değiştirdim.
İşte. <laughs> Okay.
Anlık değişiklikler yapın. Güzeldir. Diyecek başka bir şeyim yok. Muammer'e veriyorum.
Oraya gidince görüşürüz diyecektim. Bu kadardı kanka.
Tamam, sen de onu.
Görüşmek üzere. Oraya gidince görüşürüz. Ben sıkıldım artık video giriş yapmaktan. Duran'a yaptırıyor. <laughs>
I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me. I'm a hunter with an arrow in my hand. Hear the shadows follow me over the hills in the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on into the wild. Na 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 na. Into the wild. To the wild. Into the wild. Hidden fortress. On the attack and there's no going back. Hearing voices calling out my name. Got the path laid out in front of me. Sharp knife, headstrong, no time to think. I'm a huntress. I don't know who I am. Hear the shadows follow me over the hills in the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on into the wild. To the wild. Into the wild.
Na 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 na. Yeah, yeah, yeah. Into the wild, hear the shadows follow me.
O mekanda online'ız.
Mekanda online.
<laughs> Mekan.
Mekan. Erkek adam mekan der zaten.
Dilci olunca böyle oluyor galiba. <laughs> Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Sana.
Nasıl olur? Oğlum oradan bakmasan buradan bak.
Niye?
<laughs> Oradan bakma.
Bak sen kameraya bak, bana bakmış olursun.
Utanırım.
Tamam. Time to...
Sporcu adam şeker atar mı lan? Şşş. Sporcu adam şeker atar mı?
Atmaz tabii ki. Sporcu adam sigara da içmiyor.
<gasps> Ayıp. <laughs> Saçım nasıl? Ben saçımı göremiyorum çünkü.
Güzel.
Tamam.
Şöyle yap.
Ne anlayayım? <laughs>
Ha, 10 numara.
Ben az önce yanlışlıkla küfür ettim galiba. Çok özür dilerim. Ya yapma şöyle şeyler.
Özür dile.
Özür dilerim.
Üzgün müsün?
Çok.
Burası ne?
Aa, burası çay salonu.
Hayır oğlum, burası YouTube. Burada küfür yok.
Ha.
Ben senin amına korum bir daha küfür edersin.
Ya.
Amcık ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bu şerefsizin gerçek yüzünü.
Ya oğlum.
Sabah akşam sövüyor kahpe.
Baba benim kanalımda emin ederim şey yoktu. Ne onun adı? Küfür yoktu. Senden sonra arkadaşlarımla video çekmeye başladıktan sonra küfürler olmaya başladı.
Siktir pezevenk.
Ya oğlum küfür etme. Aa!
Sen gerçek hayatta küfür etmiyorsun.
Çıldıracağım.
Sabah akşam bana sövüyor.
Gerçek hayatta küfür ediyorum.
Bu videoya dislike atmayanın ilgi yayalım.
Oğlum şu an ders çalıştım var ya, kafam böyle gene. Ve dershaneye gideceğim.
Arkadaşlar 10 soru çözüyor. Kanka sigaraya gidelim ya.
<laughs> Böyle bir şey yapmıyorum bak. Şey yaptık böyle 50 dakika çalışıyoruz, tamam mı? 25 dakika çalışıyorum, 5 dakika pomodoro yapıyorum, 25 dakika şey yapıyoruz. Ondan sonra biz yukarı şey var, kafeterya var, oraya gidiyoruz. Öyle yani.
Yalan. 10 soru çözüyor. Kanka sıkıldım ya.
Ama bugün baba limit çözüyordum. Böyle kendime dedim ki sayfa 44'e kadar çözüyoruz falan işte böyle. Sayfa 30'a geldim, ben sıkıldım. <laughs> Geriye kaldı 14 sayfa, onları da bitireceğim. Hadi la kalk. Gidiyoruz şimdi ders çalışmaya tekrardan. Tam bu sırada kapatman lazım. Çay içiyor bir yandan. Oğlum kapatsana.
Bir tane daha mı para tutsaydım?
Ya ders çalışmaya gideceğiz.
Lan gidelim zaten 10 dakika sonra. Sıkıldım dersin.
<laughs> Anam kamera yamuk. Dur düzelteyim hemen. Bakayım düzeldi mi? Evet düzgün. Tamam. Bu videonun burada sonuna geleceğim de sonuna gelmeden önce birazcık konuşmak istedim. Sabah böyle erkenden kalktım, saçımı falan yıkadım. Zaten saçımı görüyorsunuz. Bu arada saçımı da kestirdim. Onunla değineceğim. Kalktım böyle. Ondan sonra bir kendime gelmek için böyle bir esneme hareketi. Arkasından bir yulaf, yumurta falan. 60-70 gram protein aldım. Felaketim şu an. Şimdi de spor salonuna gideceğim biraz sonra. Basacağız reis. Neyse. Bu videonun burada sonuna geleceğim de sonuna gelmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ben yaklaşık bir 5-6 gün sonra bir tane daha video çekeceğim. Bu video ama vlog tarzı bir video olmayacak. Böyle soru cevap tarzı bir video olacak. Bir tane de konuk alacağım. Sürpriz bir konuk. Sesi güzel bir konuk. Falan. İşte o video için soru lazım. Instagram'dan zaten hikaye paylaştım. Eğer Instagram'dan görmediyseniz o hikayeyi buradaki yorumların altına da yazabilirsiniz. Buradan da soruları alacağım. Söylemiş olayım. Saç kesme konusuna gelirsek ben yemin ediyorum kendimi dışarıdan görsem derim ki bu salak bir saçına karar veremedi. Çünkü saçımı uzatıyorum, bunalıyorum, kısa yapıyorum ki şu an bence hala uzun, daha da kısa yapmak istiyorum. Kısa yapıyorum, bu sefer uzun halinden daha kötü gibi duruyor. Daha küçükmüşüm gibi duruyor falan. Anlamadım ama pişman değilim saçımı kestiğim için. Hatta bu kadar uzun bırakmasaydım diye daha fazla kesseydim. Bir de ben saçımı keseli yaklaşık bir hafta oldu. Abi videosunu çekemedim ya. Video çekemedim. Çünkü neden çekemedim diyeceksiniz bu sefer. Bunu da her seferinde açıklıyorum ha. Bu sefer de telefonumun şarj soketi bozuldu. Telefonum şarjlanmadı da. Telefona gerçekten ihtiyaç yokmuş. Telefonun yokluğunu neredeyse hiç hissetmedim. Zaten sadece video çekmek için kullanıyorum. Bir de arada Instagram'a hikaye paylaşıyorum. Geçenlerde bir tane Reels attım ha. 14 Şubat Reels attım. Çok eğlenceliydi. Aşağı zaten Instagram şeyimi koyarım. Merak edenler oradan bakabilir. Öyle fazla enerjiyim ya. Yemin ediyorum fazla enerjiyim. Bugün bir güzel günüm ha. <laughs> Şeye kadar günüm çok güzel geçiyor. Böyle sabah kalkıyorum böyle dincim, tamam mı? Ben bir de erken kalkmayı seviyorum. Arkasından böyle işte video izliyorum, böyle sabah videosu çok güzel gidiyor. Ondan sonra arkasından kahvaltı hazırlıyorum. Sonra evden çıkıyorum, spor salonuna gidiyorum. Buraya kadar her şey çok güzel. Spor salonundan sonra derse başlıyorum. Şaftım kayıyor.
Böyle çok isteksiz çalışmaya başladım bu aralar ya. 4 ay kaldı. Benim bu aralar daha fazla çalışmam lazım mesela. Şey demem lazım böyle hani nasıl söyleyeyim? Annem bağırıyor arkadan da. Şey demem lazım böyle. 4 ayım kaldı hani daha fazla sıkayım, daha fazla çalışayım falan. Abi 4 ayım kaldı. Çalışasım gelmiyor. Çıldıracağım böyle falan oluyorum. Ya hiç ders çalışmıyor değilim bu arada. Burada abartıyorum da. Daha fazla ders çalışabilirim. Yani zorlayabilirim sınırlarımı. Anlatabiliyor muyum? Nedense bir böyleyim. Yani çok garip bir psikolojideyim. Anlamıyorum. Ya böyle ders çalışmaya başlıyorum. Şey oluyor işte. Zaten bunu şeyde konuşacağız aslında da. Yani ben neden ders çalışıyorum diyorum. Kısacası bu şekilde çıkıyor ortalama olarak. Çünkü ileride yapacağım meslekle şu an çalıştığım konular çok farklı olduğu için. Ya bu zaten kariyeri falan işte bu soru cevap videosunda o şekilde sorular gelirse zaten konuşacağız. Hani bir YKS öğrencisinin de K değil aslında YKS K diye bir var Türkçe'de, K diye bir yok ya. Bir öğrencisinin günü nasıl geçiyor, psikolojisi nasıl falan. İşte aldığım konukla onları da konuşmayı planlıyorum. İnşallah unutmazsam öyle yani. Yani şöyle ders çalışmak dışı bir video da çekmek istiyordum. Şey yapmıyordum ve aklıma bu şekilde bir video geldi. Güzel olabilir. Öyle. O videoyu da zaten yayınlayınca görürsünüz. Böyle anlattım anlattım sonra video çekmiyormuşum değil mi? <laughs> Yok ya, çekeceğim. O arkadaşıma da zaten söz verdim. Bu arada o arkadaşım zaten en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Yani diyordum ki beraber video çekelim falan. Çekelim kanka falan diyordu. Vakit olmuyordu. İşte bu şekilde bir şey düşündük. Vakit ayarlamaya çalışıyoruz falan filan. Ondan sonra hatırlamaya çalıştım. Başka bir şey var mı? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Sanırsam yok, diyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.